Merhaba arkadaşlar. En son dersimizde insanda üreme, büyüme ve gelişme kısımlarının dişi ve e, erkek organları üzerinde durmuştuk. E, ve döllenmenin nasıl olduğunu gerçekleştir e, anlatmıştık. E, şimdi tekrardan bir onun üzerinden e, durarak e, sonra embriyonun sağlıklı gelişmesi için neler yapılması gerektiği kısmına değineceğiz. Şimdi e, erkek ve dişi üreme hücrelerinin birleşmesi olayına döllenme dedik. Döllenme nerede gerçekleşiyordu? Dişi bireyin vücudunda gerçekleşiyordu e, ve yumurta kanalında oluyordu. Bunu söylemiştik. Ne oluyordu? Yumurta kanalında e, yumurta beklerken oraya bir spermin gelmesiyle döllenme gerçekleşiyordu. Ve büyüme, e, döllenme olduktan sonra zigotun büyümesi e, nerede gerçekleşiyordu? E, döl yatağında gerçekleşiyordu. Bunu söylemiştik. Şimdi spermler dişi vücuduna girdikten sonra yumurtaya doğru ilerlemeye başlar. Çok sayıda spermden yalnızca bir tanesi yumurtaya girer. Yani arkadaşlar burada bir savaş var gibi bir tür, bir sürü spermin verdiği e, yumurtaya ulaşma savaşı var ama bunlardan sadece bir tanesi kazanıyor. Spermin baş kısmındaki sindirim enzimleri yumurtanın zarını delerek e, içeriye giriyor ve burada döllenme gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Döllenmiş yumurtanın adına e, zigot diyoruz ve bu zigot e, zamanla büyüyerek mitoz bölünme geçirip büyüyerek embriyo adını alıyor. Embriyodan sonra fetüs adını alıyor ve en sonda e, bebek olarak dünyaya gelmiş oluyor. Şimdi bunun çizelgesine baktığımızdaysa E, dişi ana hücresi ve e, erkek ana hücresini görüyoruz. Yani yumurta ana hücresi ve e, sperm ana hücresi. Bu yumurta ana hücresinin bir mayoz bölünme gerçekleştirip yumurta hücresini oluşturması gerekiyor. Yine aynı şekilde sperm ana hücresinin mayoz bölünme geçirip sperm hücresini oluşturması gerekiyor. Ve bu ikisinin, sperm hücresi ve yumurta hücresinin yumurta kanalında birleşerek döllenmeyi meydana getirdiğini söylemiştik. Döllenmenin meydana gelmesiyle oluşan yapının adı zigottu ve bu zigot döllenmiş yumurta olarak geçiyordu. Şimdi bu zigot döllendikten sonra döl yatağına yerleşiyor ve orada mitoz bölünme geçirerek büyümeye başlıyor. Zigot e, belirli bir büyüklüğe ulaştığında, yani sekiz haftasını tamamladıktan sonra embriyo adını alıyor. E, daha sonraki, bundan sonraki süreçte yine büyümeye tabii ki de devam ediyor. Organları artık şekilleniyor. Daha bakın şu şekildeyken e, erkek mi olduğu kız mı olduğu belli değil. E, hiçbir organı belli değil. E, zamanla büyüyerek fetüs olduktan sonra artık hem organları belirginleşiyor. Eli, kolu, ayağı, kulağı her şey belirginleşmiş oluyor. Ve e, embriyodan sonra fetüs adını al- alıyor. En son artık e, bebek adını almış oluyor. Tekrardan mitoz bölünme geçirerek. Peki embriyo ihtiyacını nereden karşılıyor arkadaşlar? Yani anne karnındayken nasıl e, karşılıyor? Burada da diyor ki embriyonun gelişimi rahimde oluyor. Nasıl oluyor? Embriyo ihtiyacı olan maddeleri, besin ve oksijen tabii ki de ihtiyacı olduğu şey, Döl yatağı e, duvarındaki dokulardan karşılar. Burada göbek kordonu denilen bir şey var ve bu göbek kordonuyla atıklar da aynı yolla oradan uzaklaştırılır arkadaşlar. Yani ihtiyacı olan besin ve oksijeni e, orada dokulardan karşılamış oluyor. Bunu zaten söylemiştik. Tekrardan bir üzerinde durup hatırlatmak istedim. Burada biraz hata yaptığınızı gözlemlediğim için. E, sıralamasını sakın unutmayın. İlk önce zigot, sonra embriyo, sonra fetüs ve sonra bebek olmuş oluyor. Lütfen bunu hatta kapatıp bir durdurup videoyu yazın, not alın, sonra e, devam edin arkadaşlar. Yine aynı şekilde akıllı defterlerinizde ben anlatırken tamamlamanızı istiyorum. Devam ettik e, bir alıştırmamızla. Diyor ki spermin oluştur, e, oluşturulduğu yapıya, e, yani yapı nerede olmuş oluyor? Spermin oluşturulduğu yapı nerede gerçekleşiyor arkadaşlar? Testiste gerçekleşiyor. Çünkü testis spermi oluşturuyor. E, yumurtanın döllendiği yer neresi oluyor? Yumurtanın döllendiği yer yumurta kanalı demiştik buna. Kim tarafından gerçekleşiyordu? Sperm tarafından yumurta kanalında yumurtalar dölleniyordu. Peki bebek gelişimini tamamladığı yer neresiydi? Döl yatağı olarak söylüyoruz. Burada gelişimini tamamlıyor, sürdürüyor. Erkeklerde idrarın ya da spermin vücut dışına atıldığı yer neresi? E, o da penisten atılıyor. Döllenmemiş yumurta vücuttan atıldığı yer neresi? Yine aynı şekilde o da vajina kısmı olmuş oluyor ve üreme hücrelerinin kolay hareket edebilmesini, yani daha doğrusu aslında bu sperm hücresi olmuş oluyor. Kolay hareket edebilmesini sağlayan e, sıvı da e, salgı bezlerinden salgılanmış oluyor. Bunlar da bunların bireysel açıklamalarıydı arkadaşlar. Şimdi son olarak e, bir embriyonun sağlıklı gelişimi için neler yapılması gerektiğini aslında az çok hepimiz biliyoruz ama şöyle bir tekrardan e, göz atıp e, burada kalalım. E, bebek e, doğana kadar geçirdiği süreçte büyüme ve gelişme oransal e, olarak o, o, oransal olarak fazla, yani bunu söylüyor. Ve diyor ki e, bebek doğ, doğduğunda yaklaşık elli santim uzunluğuna ulaşmış olur. Tabii ki de bu genetik faktörlere bağlı olarak da değişmekte. Şimdi hamile bir dişinin e, bebeğinin sağlıklı e, dünyaya getirebilmesi için, sağlıklı besleyebilmesi için neler tüketmeli? Hazır gıda hariç, fast food tük-, e, tüketimi hariç, işte alkol, sigara gibi e, kötü alışkanlıklar hariç e, dengeli beslenmeli. Ne yapmalı? Meyve sebze yemeli. Yeterince kalsiyum almalı. Bu kalsiyumu nereden alır? İşte sütten, peynirden, e, yine aynı şekilde sebzelerden. E, protein içerikli beslenmeli. Evet. Ve e, en önemlisi de bol su içmeli arkadaşlar. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bağım, e, bağımlılık yapıcı e, maddelerden kesinlikle uzak durmalı ve egzersiz, kendini yormadan, hızlı bir tempoya bürünmeden e, egzersiz yapmalı. Yani yürüyüş, hafif koşu, düşük yoğunluktaki jimnastikler, e, hatta bebek pilatesleri falan oluyor böyle. Bunlara katılabilir diyoruz. Aynı şekilde kesinlikle anne hamileyken röntgen ışınlarından uzak durmalı. Çünkü radyasyon e, Bebeğin yapısında mutasyona sebep oluyor ve genetiğini bozarak e, hastalıklı doğmasına sebep olabiliyor. Ve aynı şekilde doktor tavsiyesi olmadan kendi kafasına göre asla ve asla ilaç kullanmamalı arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Ee, ve burada bunu dedikten sonra bu kısmımızda e, kalmış oluyoruz. İyi çalışmalar diliyorum size.